Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Go kart'a geldik. Go kart videosu çekiyoruz. Yarışlar başladı.
Çok eğlenceli ama çok yorucuydu.
Beşer kişi. Evet.
Ellerim bitti valla.
Tala en sonuncu oldu.
Aynen. Yaşasın.
Ben
Yaşasın sonucu. Abi en son sen girdin perona.
şimdi aynı anda mı çıkıyoruz?
Ha, aynı anda birlikte çıkacaksın abi.
Tamam, o zaman nasıl yapacağız?
Ben de çek kanka. Tamam abi, çıkabilirsin. Bas gaza devam et. Tam gaz ver.
Arkadaş burada ama. Gidince durdur, gelince başlat videoyu.
Ne yapıyorsun?
Gidince durdur, kes, yaklaşınca açarsın.
İyi, ne yapalım? Go kart'a geldik ya.
Sen abi ne yapıyorsun? Bir akşam maça bırak.
Ne kadar oldu sen de? Ya ben gidecektim bir yerlere. Sonra olursa ondan sonra söyleyecek artık. En sonunda o zaman zaten alacaksın. Normal kart çıkıyor abi. Kaç var? He? Algılı mı? O zaman kaç yaptın?
Evet, ilk gelen şu an kim olacak? İlk turun birincisi. Evet, Recep abi. Birinci olarak Recep geçti. Yiğit geldi. Arkasından Seko geliyor. Direksiyonu bayağı zor tutuyor. İskender, Fatih. Güzel bir viraj alma. Evet. Devam ediyor. Evet, başta Recep abi ve Yiğit mücadele ediyor. Arkada üçlü grup. Oo, ters döndü. <laughs> Fatih ters döndü.
Birisi ters dön.
<laughs> Biri ters döndü. Orada sana vururlar ha. Bu tarafa geç bari. Fark etmez ha.
Çık oradan çık.
Şu anda ilk iki Recep ve Yiğit de. Ben şurada dönmeseydim ben de ikinci bitirirdim ya. Şurada döndüm ben. <laughs> Bakışlara bak. Ne kasıyor kendini baba. Benim midem bulandı belli bir süreden sonra ya. Acayip midem bulandı ya. <laughs> Şimdi ilk turun birincisi kim oldu? Sen mi oldu Fatih? Mehmet mi oldu? Ha. İkinci sen oldun, üçüncü sen oldun, dördüncü Mehmet oldu, beşinci ben oldum değil mi? Yok, dördüncü ben oldum.
Size iki tur bindirdim.
Bana iki tur bindirdin. Ben hiç farkında değilim. Bana iki tur bindirmişler. Haberim yok. Evet Mehmet, ne yapacaksın şimdi? Birinci olacaksın mı?
Galibiyet benim olduğu için şu an birinci kimse canına okuyacağım bana.
Şu an birinci Yiğit.
Galibiyet kimse onun canına okuyacağım. Bunu onun canına okuyacağım.
Şu an bak Yiğit birinci bak. Bak İskender ikinciyi almaya çalışıyor. Recep ikinci, birincilikten üçüncülüğe kadar geriledi. <clears throat> Şu anda birinci gelen Yiğit, ikinci gelen İskender, üçüncü gelen Fatih, dördüncü gelen Recep, beşinci gelen Serkan. <laughs> Tiplere bak.
Zafer benim olacak.
İşe geçmiş olsun.
Adaşı gördün mü? En sondan nasıl geçti?
Şimdi kaçıncı lan?
Üçüncü.
Üçüncü. Az gitti.
Yok. İskender ikinci ya. Fatih üçüncü. Fatih üçüncü, üçüncü. Fatih üçüncü. Fatih üçüncü. Evet, son tur.
Hadi.
Evet, son tur geliyor.
İçeriye geliyorlar. Dikkat et.
Boksör içeri girecekler. Evet, şu anda birinci geliyor. Şimdi birinci. Birinci Yiğit, ikinci İskender. Üçüncü Fatih. Evet, dördüncü Recep abi. Beşinci Serkan oldu. Evet. Fatih, sonunculuktan üçüncülüğe geldin ha. Fatih, sonuncuydun, üçüncü oldun. Hadi gözün aydın. Recep abi sen ne oldu? Dördüncü ne oldun?
Lan arkadaş sen dur, kolum var ya.
<laughs> Evet, bu turun birincisi de Yiğit oldu. Evet, duygularını alalım. Birinci oldun.
Şu an birinciliği almak için ga- gayret göstereceğim ve arkadaşı yeneceğim.
Biz varız ki birinci oldu. Biz olmasak birinci olamazdı.
<laughs> O değil de sen adamın önünde gidiyordun. Ne zaman o kadar geri düştün?
Şu an galibiyet ben olacağım.
İskender kimi çıkartacağını biliyorsun ilk başta.
Oğlum çok kötü oldu.
Durdun ya orada, çıktım oğlum oyundan. Kaldım oğlum orada.
Yapacak bir şey yok. Sen girdin oraya. Olgun abi beni iyi izle.
Ya manyak değil ya.
Tamam, bakacağız.
Alacağım. Birinci ben olacağım.
Bu kadar güzel başlamaya nasıl yaptın?
Evet, şimdi bu turun. Şuraya gelin, şuraya. Tamam o. Tamam. Gel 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 gel. Sen de gel. Evet, şu anda finalisti birinci. Hop hop.
Gel gel.
Bak baştan başladım.
Üç kağıtçı ya.
Bak tam çizgide olacağız. Bak gel bir dakika. Bir dakika.
Frene bas, frene.
Bastım. Tamam.
Az bırak. Evet. Final turu başladı. Olan Fatih, biraz daha zorlasaydın üçü, ikinci olurdun ha. Birinci olurdun.
Ne birinci abi şey yaptı. Beni çıkarttılar.
Ee, attılar seni.
Beni attılar. İlk başta İskender hangi adamı çıkartacağını biliyor.
<laughs> Evet, şu anda Yiğit önde mi? Evet, Yiğit önde. Ne oldu? Ne oldu?
Son tur diyelim mi bundan sonra? Evet, birinci Yiğit. İkinci boksör Kamikaze.
Ya adam bana çarptı, görmedin.
Yapacak bir şey yok. Çarpacak mı içecek, geçeceksin.
Bak ya böyle bir şey yok ya.
Sana dokunmadım bile.
Ama ben ısınıyorum. Ya ama ya.
Abi izlediniz. Ben buna bir kere vurup dokundum mu? Abi video var. Abi. Yani video var. Diyor ki bana vurdu diyor. Aç.